Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videomda evimi yapmıştım ve karakterlerimi tasarlamıştım. Şimdiki videomda da eşyalarını yerleştireceğim. O videoda zaten söylemiştim. Hadi başlayalım. Mutfağa yerleş. Bu videodan sonra arkadaşlar sürpriz bir video geliyor. Stadyuma gidiyorum. Evet arkadaşlar, sürpriz videom, stadyuma gidiyorum. Evet. Ve orada futbol izleyici olarak değil, futbolcu olarak oynayacağım. Kırmızı takımın başkanı ben oldum bu arada. Nereden başlayalım? Öncelikle giyinme odasından başlayalım. Evet, şunu öncelikle karakterimin elinde miydi ya şey? Ay, buraya bakmayın, ben burada garip garip şeyler yapmıştım. Neyse, orayı değiştireceğim ben şimdi. Ben kıyafetlerimi kime verdiydim ya? Hediye paketinin içindeydi ama kime vermiştim unuttum. En sevdiğim ses. Hani bir 30 dakika, 32 dakika, bir önceki videomun 32 dakikalığını bu videoda o hediye paketini aramak için uğraşacağım. Çok saçma konuştum, o yüzden anlamadığınızı biliyorum. Kısacası yarım saat arayacağım. Yarım saat hediye paketini arayacağım. Direkt şu karakterlere baksak. Büyük ihtimalle şunların bir elinin birindeydi. Ay niro niro, ay niro niro. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Güzellik. Neyse. Tam boş ver. Bulamıyorum.
Yogacı abla ders vereceğim mi bugün? Verme bugün çünkü çok yorgun. Neyse tamam, saçmalamayalım. Şu an bulamadım ve gıcığıma gitti. Şu da oradaki futbolcunun şeysi, neyse. Ay niro niro, ay niro niro. İşte orada. Evet, burada da değil. Kendi karakterlerim arasında da değil. Neyse ben şu karakterlerin kıyafetlerini bir değiştireyim. Öncelikle kendiminki. Asilhan seni de değiştirelim. Hadi Asilhan. Evet. Şu gıcırda diyor. Özür diliyorum hepinizden. Gıcırdamıyor. Şu an sinir oldum şeye. Sandalyeye. Neydi adı? Ha, Ecrin. Arada parmağım gözükebilir çünkü şu an benim basmam gereken tuşlar tam da kameranın dibinde. Canım sevgilim. Evet, ben hep bunu giydiriyorum. Şu da Ecrin'in sevgilisi. Onun kıyafeti neydi? Şu. Bunun siyah rengi var mı? Diye sormuştu bana. Var mı bu? Var. Evet. Biz karakterlerimizi değiştirdiğimize göre şimdi ben bir mala uğrayıp, evet mal kişiye uğrayıp dünyanın en salak insanı burada. Hayır ben değilim, pardon. Dünyanın en mal insanı bizim sınıftaki Emir oluyor. Ne alaka hiç bilmiyorum. Çocuğu dövesim geliyor ya.
Kütlemiyor. Parmak kütletmek kötü bir şey mi? Yorumlara yazın siz. Şurada elinde yumurtayla geziyor garibim. Hep kullanmış şuraları kaşınıyor. Aa, ben aspiratör koymayı unutmuşum mal gibi. Her şeyi yapayım ama aspiratör koymamam gerekiyor. Koymam gerekiyor kardeşim. Evet, şimdi eşyaları yerleştirmeye başlayalım. Bir dakika, buzdolabını açacağım. Eşyaları boş ver, buraları zaten kullanmıyorum. O gıcırdama sesi kapıdan geliyor. Bizim banyoyla balkon açık olunca gıcırtı yapıyor banyonun kapısı, o yüzden. Şey oluyor, ses çıkıyor. Hay niro niro, hay niro. Tam mallık yapmayı. Sence bununla bu aynı ağırlıkta mı Nisa? Kendime mal diyorum. Demedim daha doğrusu. Şimdi diyorum. Mal. En sevdiğim Coco Pops. Bana bundan bir sürü yollayabilirsiniz. Şu dolabı filan, çay tabağı filan koymak için kullanacağım. Bardak çardak. Buzdolabını sonra hallederiz. Şimdi şunu halledelim. Bir. Hepsinden 4 tane koyuyorum. 2. 2 oldu bu arada. 3. Üst üste koyamıyorum. 4. 5. Hepsinden 5 koyacağım şimdi. Biraz bardak koyalım. Bardaklar nerede? İşim gücüm yok, bununla uğraşıyorum. 2 3 4. Annem içeride film izliyordu.
Herkesin sevgilisi var. Benim ise bebek gibi bir suratım. Ne alaka hiç bilmiyorum ama sadece canım söylemek istedim. 4 tane yemek kaşığı. Ay işte 3 tane yemek kaşığı. 3 tane çatal. Niye 3 tane hiç bilmiyorum. O da Ezel falan gel. Ezel mi dedim? İşte Asya falan gelirse diye. H L L L L L L. Şunu da şuraya koyalım. Alacağım başka bir şey var. Şuraları niye kullanmıyorum ki ben? Akılsız mı? Şuraya tencereyi koyamıyormuşuz. Tamam. Canım kendim. Ne kadar ağır çekimde geliyor. Tamam, cıvıtmayalım. Düz bir tencere tava bakın düz. Niye havalılardan seçmeyi deyin demeyin. Her şeyimiz mi havalı olsun? Yok. Her şeyimiz mi havalı olsun? Tamam, cıvıtmadan. Kahve makinesi sen burada dur. Hı. Benim asabımı bozma. Çırpma makinesi sen de orada dur. Başka bir şey oraya koyacak mıyız? Yok herhalde, koymayacağız. Tezgahın üzerine konu olacak başka bir şey yok. Sen gel şuraya. Evet, burası bitti. Daha pardon, bitmedi daha. Yiyecekleri unuttuk. Ay, içeceğimin içinde suyun ne iş var ya? Kahvaltılık bir bok koymadık. Evet. Neyse şimdi küfür etmeyelim. Sarı dolar yerde. Bir gün sarı dolar yerde sıçarız.
Ben bir tane şiir okuyorum, tam sahnedeyim. Şiiri karıştırdım sana söyleyeyim. Devamını biliyorum bak, karıştırdım sanıp. Karıştırmadım da. Herkes benim devamını unuttu sandı ya. Çok utandım. Ben böyleyim. Kankama vermiştim kağıdı, bana oradan kopya versin diye şey diyor. Yapıyor. Ben uzak okuyabiliyorum. Ama o kadar kişinin arasından bir tek sana bakarsam bir şey olmaz yani. Bir de niye bana bakmıyorsun diyor. Neyse tamam, çok fazla şey karıştı. Evet. Şimdi buraya makyaj malzemesi koyacağız. Banyoya gidiyoruz. Direktmen makyaj malzemeleri ortaya çıktı bile. Zaten makyaj malzemesi almaya gideceğiz. Yani çok fazla yer kaplamasını da istemiyorum. O yüzden bunları böyle bıraktım. Evet tamam. Alt ve en üst kısma da şeyleri koyarız. Hadi bakalım gidelim. Zaten ben kıyafet almaya da çıkacaktım. Oturamadım. Uçta oturuyorum. Uyku geldi ya. <clears throat> Markete olamıyorum. Sizce öncelikle makyaj malzemesi almaya mı gideyim? Bence markete gidelim. Sonra bulamıyorum çünkü yerlerini. Büyük bir ihtimalle ya paketle birlikte orada kaldı ya da kıyafetler tekrardan oraya ışınlandı. Bazen arada sırada oluyor. Aa, burada da şeyler vardı oraya. Aa, unuttum ben. Evet ama kıyafetler buraya gel. Ben bunu silip tekrardan yükledim ama neyse tamam, boş verin artık o kadar şeyler olmadığı için. Crop. Crop ne demek? Tahmin edin. Neyse bunları alacağız zaten. Bir tek şunun aynısı bir kutuydu.
Ben gel buraya ben. Bir işe yaramay sevgilini taşıyor. İç çocuğum iç. Tamam da şeyi ne yapacağız biz? Kıyafeti nerede bu? Ya da biz bakmaya makyaj malzemesi almaya gidelim. Şu şeyde ne kıyafet var zaten. Orada da var. Bir dakika, bildirim geldi. Niye uğraşıyorum ki? Ödüm bokuma karıştı. Matematik ders kitabı bitecek. 11 sayfa var. Ben bu videoyu burada kapatayım çünkü 2 gün boyunca ben onu bitiremem yani. Neyse şaka yaptım. Bildirim falan da gelmemişti ayrıca. Yeah. Tablet kapalıydı aslında. Kandırdım sizi. Oyunu görün siz. Ve arkada kitaplar yaz. Biz nereye gidecektik? Ha, Pompon markete. Çünkü ben makyaj malzemelerini ya da şeyleri işte kıyafet, 3 kıyafeti oradan alıyorum. Basket!
Kafa atayım mı size? Sen var ya sen. Sen iyi olmazsan, kardeşin iyi olmazsa sen yani sen anan yani. Ne bakıyorsunuz? Boş. Ay siz bunu niye buraya getirdiniz? Bana böyle gerçek hayatta yollasalar bir günde biter. Şimdi yoruma yazacaklar. Ya ne olacaktı? Bir ısırık alıp 5 gün sonra bir tane daha mı alacaktın diyecekler. Şu güzel. Şunu alalım. Şu ayıcık da güzel. Şu sevgili notu da güzel. Şu da güzel. Neyse tamam. Biz şu ikisine hediye paketletelim şimdilik. Aa! Kız. Başkan geliyor diyorlar, ayağa kalkın diyorlar. Başkan geliyor diyorlar, ayağa kalkın. Ben bu başkan arasını. Tamam, bu videoyu çok küfür ettik. Büyük ihtimalle sarı dolar. Hiç boşuna yüklemeyeyim. Şaka yaptım, şaka yapacağım. Şeytanım, meleğim. Şeytanım, meleğim. İşte melek değilim. Aldım. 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 Tamam neyse. Burada bir sürü rujlar var. Yeşil falan. Yeşil, pembe, mavi, sarı, kırmızı. Olmayan renkleri alakasız bir şekilde söyledim. Makyaj şeylerine sığmayacak ama. Neyse cıvıtmayalım. Cıvıtmayalım daha doğrusu. Cıvıtmayalım ne ya? Neyse çok fazla makyaj malzemesi almayacağım çünkü yer yok. Benim şu anki elbiseme bu uyuyor mu? Uyuyor mu?
Bunu takması başlı başına bir dert. Video çok uzun oldu lan. 21 dakika kim yüklü? Kim böyle yükler? <laughs> Böyle video yükler ya. Neyse ben üstümü değiştireyim şimdi 2 dakikada. Al eline aşağıya in bakayım. Aa, bizim diğer kıyafetlerimiz de bu. Yok, bunlar diğer kıyafetler. Neyse. Birinci kata iniyorum. Ay çok sıcak. Arkadaşlar ben 2 dakikalığına videoyu durdursam, bir işimi halletsem yani. O iş değil. Şey iş. Buradaki işleri halletsem 2 dakikada. Ne dersiniz? Bu arada bakın. Bakın. Şunu ben yaptım. Şunu Emine öğretmenim yaptı. Daha doğrusu benim öğretmenim değil. Emine öğretmenim demesem. Makyaj malzemelerinin yarısı şeyde. Evet ama niye hediye paketlenmiyor? Gıcığıma gitti ya. Her şeyi ben taşıyorum.
Arkadaşlar hemen ben işimi halledeyim. Yani odasını kurayım. Evet arkadaşlar, 2 dakikada yerleştirdim. Ama sadece birkaç şeyim kaldı. Yerleştirerek onları şimdi yerleştirelim. Sizinle birlikte istedim. Evet. Evet arkadaşlar, bitti. Bu da benim uyku ayıcım. Evet. Live Girls. Evimi şöyle hız. Bitmemiş. Çünkü burayı unutmuşuz yerleştirmek için. Üf, hay ben kendi aklıma tüküreyim değil mi? Malım ya. Yemin ediyorum malım. Maldan daha mı öteyim yoksa? Ben ruh hastasıyım. Psikopat mıyım ben? Ah le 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 Musa. Evet, ben ne yapacağım? Evet. Belimi kütletmenin yolu. Ay, kütlettim. Çok saçma saçma oldu. Ama ne yapayım? Belimi tek başıma nasıl kütleteyim ben? Burada da mangal keyfi yapacağım. Bu kadar. Başka bir şey yok. Evet. Hemen şimdi şöyle bir hız mekanı yapacağım. Bir dakika durun. Olmadı, gıcığıma gitti. 1, 2. Arkadaşlar ya, aklım çıktı. Oyun bozuldu diye. 1, 2, 3.
Evet. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.